Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hepiniz hoş geldiniz. Şu havai fişeğe bir dokunmaya ne dersiniz? İşte çok eğlenceli gerçekten. Bir daha yapıyorum. Bir daha patlıyor. Bakalım Tom ve arkadaşları neler yapıyorlar. Tom benle, Ginger Angela ile, Hank da Becca ile sohbet ediyor. Bu arada Masha inşallah buralarda saklanmıyordur. Gitti mi acaba? Hiçbir yerlerde gözükmüyor. Masha bizim bildiğimiz eski Masha değil. Biraz büyümüş, biraz daha yaramaz olmuş anlaşılan. Heh, Angela normale döndün mü?
Arkadaşım gitti ya, çok üzgünüm.
Nasıl yani? Masha gitti diye mi üzgünsün?
Yaramaz maramaz ama yine de çok seviyorum ben onu.
Aa, ama Angela seni buzdolabına mı kapatmadı? Sana şakalar mı yapmadı? Yani ne bileyim, biraz tuhaf geldi senin onu özlemen.
Benim acelem var, gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun? Aa, bize cevap bile vermeden çıktı gidiyor gördüğünüz gibi. Angela, Tom'a sorsak şimdi benle konuşuyor. Hank'a sorsak Becca ile konuşuyor. Ne yapsak acaba? Belki de kendi evine gitmiştir. Hadi bir de oraya bakalım. İşte Angela. Aa, ama Angela sana ne oldu böyle? Neyse ilk önce yemeklerini yedirelim bari. Bir bardak süt, biraz bisküvi. Gerçi sütle bisküviyle ne kadar kahvaltı olur bilemedim ama. Heh, bir de meyve suyumuz varmış. Angela sen ne ara bu kadar değiştin?
Ben de artık böyle olmaya karar verdim.
Sanki biraz sinirli gibisin.
Evet, her şeye çok kızıyorum.
Ne zamandan beri Angela?
Maşa'yı istiyorum. Maşa nerede?
İnanmıyorum. Angela Masha'ya bağımlı olmuş.
Ben Maşa'ya benzemek istiyorum.
Yani Masha'ya benzemek yerine bence biraz Wednesday'e benzemişsin.
Zaten onu da çok seviyorum ki.
Aa, birdenbire dans odasına geldi. Aa, nasıl da dans ediyor. Kardan adamlar da hoparlör olmuş. Çok ilginç. Yıldızlarla birlikte buzların arasında dans ediyor. Makyajını pek beğenmedim yalnız. Angela, seni biraz değiştirmeye ne dersin? Oo, bakar mısınız? Angela simsiyah oldu. Pembe oldu. Yine simsiyah, sarı, gri. Ayakkabılarına bakalım. Yeşil ayakkabılar, sarı ayakkabılar. Elbisesini değiştirsek mercan rengi kıyafet. Angela'nın kendi tasarladığı kıyafeti. Mars giysisi. Angela gardırobun gerçekten çok değişikmiş. Bu güzel oldu. Bunu alabiliriz bence.
Кто это он там крадется?
Aa, bakar mısınız? Arkadaki mindere Masha geldi oturdu.
Встречать, что ли, кого? Кого? Кто это он там крадется?
Ay inanmıyorum. Angela onu görmediği halde yorum yapıyor.
Встречать, что ли, кого? Кого? Кто это он там крадется?
İşte Angela yine dans etmeye başladı. Neyse arkadaşlar, en iyisi biz evimize geri dönelim. İnanmıyorum, burada da herkes rahatsızlanmış. Eyvahlar olsun. Biz giderken böyle değildiniz yalnız.
Tom'a da bir iğne yapalım. Becca'ya da bir iğne bence. Ve Hank'a da. Herkes burada ama Angela çıktı gitti. Hay Allah.
Это он там крадется?
Aa, o da ne? Masha gelmiş koltukta oturuyor.
Встречает, что ли, кого?
Peki Angela niye gelmedi?
Кого?
Aa, işte işte. Angela da geldi. Masha da bir orada bir burada. Kanepeden de kalkmış. Masha neredesin? İşte havuzun orada oturuyor.
Это он там крадется?
Angela da geldi.
Встречает, что ли, кого?
İnşallah bu sefer kötü bir şeyler yapmazsın Masha.
Кого? Это он там крадется?
İnanmıyorum, bakar mısınız? Sihirli değneğini çıkarttı.
Встречает, что ли, кого? Кого?
O da ne?
Это он там крадется?
Bir sürü bir şeyler oluyor. Aa, ama Angela yok oldu.
Встречает, что ли, кого?
Ah Masha ah, senin o sihirli değneğine el mi koysak acaba?
Кого? Это он там крадется?
Hemen gidip Tom'u bulmamız lazım. Tom, Masha elindeki sihirli değneği çıkardı. Angela onunla sohbet etmek için yanına yaklaşıyordu. Sonra bir şeyler oldu ve Angela birdenbire yok oldu.
Masha çok yaramaz olmuş ya. Biz şimdi Angela'yı nerede arayacağız? Nerede bulacağız?
Bence o elindeki sihirli değneği gizlice saklayalım. Çünkü her şeyi onunla yapıyor.
İyi fikir. Hemen gidip kolaçan edeyim.
Это он там крадется?
İşte Masha burada oturuyor hala. Tom sanki hiçbir şey yapmayacakmış gibi öyle duruyor.
Встречает, что ли, кого? Кого?
Aa, Masha birdenbire yok oldu. Ama sihirli değneğini unuttu. Tom bence de hemen onu al ve bir yerlere sakla. Aa, bakar mısınız? Masha kaybolunca Angela geri geldi. Merak etme Angela, sihirli değneğini saklıyoruz. Artık seni oraya buraya gönderemez. Bu arada herkesin uykusu geldi. Angela? Heh, Angela da buradaymış. O da ne?
Это он там крадется?
Masha mutfağa girdi. Yani bir yere gitmemiş.
Встречает, что ли, кого?
Ve şimdi de içecek hazırlıyor.
Кого? Это он там крадется?
Biber mi? O hazırladığı içeceği şimdi de Angela'ya içiriyor. İnanmıyorum. Olamaz böyle bir şey. Angela'ya bakar mısınız? Taşa dönüştü. Ah Masha ah. Sihirli değneğini almak da bir işe yaramadı anlaşılan. Biz Masha'ya bakarken herkes uyanmış. Buyur bakalım Hank. Sihirli değneğini saklayınca bence Masha'nın yaramazlıkları uzun süreli olmuyordur. Evet, işte budur. Angela gördüğünüz gibi normale dönmüş. Bu arada Masha da ortalarda gözükmüyor. Hazır o gitmişken biz de sizlere veda edelim arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Aman Angela dikkatli ol, neme lazım.